Gençler, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere maçı ayarladık. Şimdi bunu size nasıl yaptığımı göstereceğim. Tamam mıdır? Şimdi menüye tıklıyorum. Kumandada menüye tıkladım. Siz de ayarlar falan yazar artık. Yani bir şekilde ayarlara gelin. Settings yazabilir sizde. Tamam mı? Ayarlara tıklıyorum. Ayarlardan sonra kaynak geliyorum. Ee, aslında işin püf noktası şu elle kanal arama muhabbetini bulmamız gerekiyor. Bu televizyonda bu şekilde kaynak olarak devam ediyor. Eğer farklı bir televizyonunuz varsa benim kanalda ikinci bir video var. Ona bakın. Ee, çözümünü bulacaksınız. İkisi de farklı çünkü. Neyse. Kaynak. Elle kanal aramaya geliyorum. Ee, uyduyu seçiyorum. Ee, buradan on bir bin yedi yüz doksan dördümüzü yazıyoruz. Tamam mıdır? Buraya on bir bin yedi yüz. Tamam. Tıklayalım. Tıklayalım. İlk başta burada sizde olmayacak bu on bir bin yedi yüz doksan dört. Sizin bunu eklemeniz gerekecek buraya. Bunu eklemeniz gerekecek. Tamam mıdır? Şimdi sen bunu buraya nasıl ekleyeceksin? Şimdi de onu göstereceğim. Tamam mıdır? Bak bunu tıklıyorsun, bakıyorsun hiçbir yerde yok. Tamam. Bakın geri geliyorum. Otomatik kanal arama kısmına tıklıyorum. Bakın bu sefer otomatik kanal arama. Uydu. Standart mod. Anten ayarları. Gol geliyor. Güzeldi. Ee, şimdi <laughs> bir an maçı izle, izledim. Ee, buradan transponder. Buraya tıklıyorsun. Burada da bulamayacaksın. Bak. Kırmızı bir ekle var. Ekle nokta var. Kırmızı. Tamam. Ona tıklıyorsun. Ekle. Bu kırmızı burada bende. Tamam ya. Bir şekilde ekleyi bul. Buraya yazıyorsun frekans on bir bin yedi yüz doksan dört. Bak yazıyorum on bir bin yedi yüz doksan dört. Şurası otuz bin. Ee, sembol oranı otuz bine yazıyorsun. Tamam mı? E, kaydet ne bende? Mesela şurada kaydet yeşil. Yeşile tıklıyorum bak. Kaydete tıkladım. Bak bende ne diyor? Zaten listede diyor. Tamam mı? Bak kaydediyorum, listede diyor. Şu an bu listeye geldi. Okey. Şimdi burada herhangi bir kanal arama diye bir şey yok. Şu an bu işlemde biz listeye ekledik. Tamam mı? Frekansı listeye ekledik. Şimdi ise aramaya geçeceğiz. Tamam mı? Geri geliyorum. Şu an geri geri çıkıyorum full. En başa geldim. En başa. Daha demin ne yaptık? Otomatik kanal aramaya girdik. Ee, frekansımızı ekledik. Şimdi elle kanal aramaya gelip eklediğimiz frekans üzerinde eklediğimiz frekans üzerinde şuradaki Şimdi buraya geliyorsun. Artık o frekansı burada bulacaksın. Büyük ihtimalle size şurada falan olur. Şöyle yukarı çıkın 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 en sonunda falan denk gelebilir. Bir şekilde on bir bin yedi yüz doksan dördü bul. Ekledik biz onu. Tamam bak on iki binden sonra düşmüş. Karışık buralar. O yüzden en sona gel. Seçiyorsun bunu. Burası otuz bin. E, farklıysa ayarla. Artık burada bir arama başlat tuşu oluştu. Gördün mü? Bunu tuşu bulduk. Bunu frekansımızı ekledik. Tuşumuzu bulduk. Artık arama başladı. Tıklayabilirsin. Ve bu şekilde kanalları arıyor. Bakın frekans aradı. Ve bize T R T Çocuk, T R T bir, spor, belgesel, müzik H D şekilde altı tane, beş tane kanal buldu. Tamam mı? Artık her şeyimiz hazır. Daha demin maç bitti. Ee, son dakikaydı. Peki bu kanal nere, nerede olur? Artık geri geri çıkıyorum sürekli. Çık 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 geri çık. Çıkış yap. Ee, her şey hazır. Şimdi ben size kanalı göstereceğim. Ee, kanal genel olarak e, biraz yavaş işliyor. Bu televizyon. Şöyle tıklayın bire. Tamam mıdır? Sonra geriye gelin. Devam edin. Gördünüz mü? Direkt e, en sonda çıktı. Bak Fransa Avusturya maçı diyor. Daha da geri gelin. Yani buralarda olacak. Daha demin gösterdim maçı. Maç bitti şu an. O yüzden böyle gözüküyor. E, videonun başında gördünüz zaten e, maçı. İşte T R T Spor H D. Daha deminki gelen kanal buydu. En sona geliyor genelde. Ona da dikkat edin. Hadi kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Eğer televizyonunuz farklı bir şeyse biz onu da çektik. Kanalımızda var. Onu da izleyebilirsiniz. Görüşürüz.